Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 1 Nisan haftası burç yorumumu yapacağım. Yükselen burcu Koç olan, Güneş burcu Koç olan ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Kartlar galiba çok şey söyleyecekler, kıpır kıpırlar bugün. Ya benim beceriksizliğim ya da kartlar hareket halinde bu hafta. Bakalım ne söyleyecekler bu hafta size. 1 Nisan haftası yeni bir ayın yeni bir haftası. İlkbaharı müjdeleyen bir ay. Umarım bize de neşe getirir, ilkbaharın cıvıltısını getirir diyorum. Bir tane daha. Hadi sen gel. Değnek Prensi, Para Üçlüsü, Kupa Kraliçesi, Değnek Onlusu, Kupa Beşlisi, Adalet, Kılıç Üçlüsü, Güç Kartı, Para Sekizlisi ve Değnek Kraliçesi. Evet sevgili Koç burçları, bu hafta sanki bir eyleme geçeceksiniz, bir harekete geçeceksiniz de bir şeyleri bekliyorsunuz. Sanki birinden bir onay, birinden bir haber, birinden bir teklif, birinden bir şeyler bekliyorsunuz ki siz birilerine bir eylem yapmak için. Bu eylem her şey olabilir. İş başvurusu olabilir ya da iş başvurusu bulunmuşsunuzdur da oradan haber bekliyorsunuzdur. Haber gelir gelmez ben hazırım, hemen eylem yapacağım, hemen gideceğim, başlayacağım dediğinizde olabilir. Veya da bir ilişki olabilir, biriyle konuşmuşsunuzdur, anlaşmışsınızdır, geri dönüş bekliyorsunuzdur. O kişinin haberi gelir gelmez hemen harekete geçeceğiniz gözüküyor. Ya da bir proje başlatmışsınızdır, projeyi yapmışsınızdır, proje sunacaksınızdır da onun haberini bekliyorsunuzdur. Hadi şu saatte, şu tarihte müsaitiz, gel sunumunu yap da denilebilir. Veya da biriyle buluşmaya gideceksinizdir. Değerli izleyicilerim, biraz da buluşma da demektir. Bir yere gidip nasıl desem, hani birine bu hafta bir ara müsaitsen bir yere gidebiliriz. Bir sinemaya, bir Bir yerlere, yani bir yerlere eğlenmeye gidebiliriz diye oradan da haber bekliyor olabilirsiniz. O haber gelecek gibi gözüküyor. Ve siz artık bir şeyleri tanıtıyorsunuz. Bir şeylerin ispatındasınız. Hani neyi ispat ediyorsunuz bilmiyorum. Kendi hikayenize göre belki ailenize, sevgilinize, sevdiğiniz insanı gösteriyorsunuzdur. Ben onu çok seviyorum bakın diye gösterecek olabilirsiniz. Veya bir işinizi gösterecek olabilirsiniz. İşinizi tanıtacak olabilirsiniz. Bu benim işim. Veya bir projenizi, belki sanatçısınızdır, sanatınızı tanıtıyorsunuzdur. Yani bir şeylerin ispatı, bir şeylerin gösterisi, bir şeylerin gerçekliğini göstermek istiyorsunuz. Duygularınızın, yeteneğinizin, sevginizin gerçekliğini ispat içindesiniz gözüküyor. Ama o haber gelir gelmez hemen başlayacaksınız gözüküyor. Belki de bir yatırım yaptınız, o yatırımı gösterecek olabilirsiniz. Hani nasıl desem, ailenize bakın yatırım yaptım, bu kadar kazanç sağladım diye. Veya emlakçı olabilirsiniz. Al sat yapıyor olabilirsiniz. O al sat işinizi böyle satmak istediğiniz her neyiniz varsa onu da güzel bir şekilde karşı tarafa geçireceğiniz gözüküyor. Yani o kadar güzel alacaklar ki o şeyi. Aracınız olabilir, arsanız olabilir. Hani satıyorsanız bir şeyleri, emlakçıysanız veya da kendi sattığınız bir ürününüz vardır. Yeteneğinize, hani kendi yeteneğinizle oluşturduğunuz bir ürününüz vardır. Onu da herkesin beğeniyle alacağı gözüküyor. Değerli izleyicilerim, şöyle bir huzur kaplayacak içiniz, bir ferahlayacaksınız, bir rahatlayacaksınız. Yani o tanıtımınız veya o satışınız o kadar güzel geçecek ki böyle bir içinizde bir huzur olacağı gözüküyor. Bir rahatlamak, bir sakinleşmek gözüküyor. Ama o sattıktan sonra veya da tanıttıktan, tanıştırdıktan sonra bir şeyler, hani burada bir şeyler olacak ya, biraz sorumluluğunuz artacak da önümü göremiyorum artık, o kadar kendim üzerime sorumluluk yükledim ki bu işler bir türlü bitmek bilmiyor. Kendime zaman ayıramıyorum, önümü göremiyorum. Oraya koştur, buraya koştur, herkese koştur, herkese yardım etmekten kendime vakit kalamıyor dediğiniz bir haftaya giriyorsunuz. Herkesin her şeysine koşturduğunuz gözüküyor. Belki anne babanıza, belki çocuklarınıza, belki eşinize, dostunuza, akrabalarınıza, sizden yardım isteyen herkese koşturup yardım edeceğiniz bir hafta gözüküyor. Ama bel ağrınıza dikkat edin, olur mu? Herkese yardım edeyim derken beliniz ağrıyabilir, ayak bilekleriniz, bacaklarınız ağrıyabilir. Hani koştura koştura her şeyi yapacaksınız ama bu da size birazcık bir ağrıya sebep olacak. O yüzden yavaş yavaş dinlene dinlene yapın, olur mu değerli izleyicilerim?
Sonrasında bir sanki bir şeylere üzülüyor gibi gözüküyorsunuz. Belki ağrılarınıza üzülüyorsunuz. Belki de birileri bir şey hak etmedi dediğiniz bir hikayeniz olabilir bu hafta. Sanki ben onlara yardım ediyorum, ediyorum ama onlardan da bir türlü geri dönüş alamıyorum. Hani benim ihtiyacım olduğu zaman sanki bana yardım etmiyorlar diyor gibisiniz gözüküyorsunuz ama kartlarımız diyor ki yani sen onu bile isteye yapıyorsun, seve seve yapıyorsun. Herkes senin gibi olamaz ki. Sen insanlara yardım etmek için dört kolla, dört elle gidiyorsun. Böyle canınla, canını dişine takıp gidiyorsun, seve seve gidiyorsun ama herkes senin kadar istekli olmayabilir. Bunu unutma demiş. Eğer böyle bir yardım ediyorsanız değerli izleyicilerim, karşılığını beklemeden yapın. Çünkü hani herkes ayrı ayrı mutlu olur. Kimimiz yardım etmekten mutlu oluruz, kimimiz yardım almaktan mutlu oluruz. Yani herkes farklı farklı olduğu için hayal kırıklığı yaşama diyor. Umudunu yitirme çünkü sen de farklısın. Herkesin farklı farklı olduğunu kabul et diyor. Ve adalet kartı da yani bunu söylüyor. Herkes eşit değildir. Kalbin acıyor tamam ama adalet de istiyorsun. Nerede bu hak hukuk diyorsun ama canın yanıyor. Yani bir muhakeme yap, kendine gel diyor. Herkes senin gibi olamaz. Bir de bir mahkemeniz varsa bu hafta bir adalet bekliyorsanız, bir hak hukuk bekliyorsanız adaletle ilgili orada tam bir net karar alamayabilirsiniz. Tamam, gardınızı çekmişsiniz, benim haklılığım, ben doğruyum, benim doğru olduğum çıksın istiyorum diyorsunuz ama bu hafta sanki ertelenebilir, net bir cevap alamadığınız için biraz üzülebilirsiniz gözüküyor. Bir de bir güç kartı çıkmış bu hafta, bir güce geliyorsunuz her nereden ama acınızdan, böyle acınızdan güçleniyorsunuz. Acınızdan insan güç alır mı? Alıyor değerli izleyicilerim. Hani öldürmeyen Allah güçlendirir deniliyor ya. Siz de böyle acılarınızdan artık acıya acıya canınız yana yana bir güç elde etmişsiniz. Artık o şeye karşı sanki o kadar böyle negatiflere pozitif bakıyorsunuz ki artık bundan sonra hiçbir şey benim canımı acıtamaz, kendime haksızlık yapamam bundan sonra dediğiniz bir şey var. Artık bambaşka düşüneceksiniz gözüküyor. Çünkü Aslan burcunu da temsil eder. Biraz sezgileriniz yükselecek, sezgileriniz güçlenecek. Bir şeylerde daha çok düşüneceğiniz, telepati yeteneğinizin güçlü olacağı, biraz böyle insanların zihnini okuyacağınız, insanların yüzüne bakar bakmaz sanki bir şeylerin farkına varacağınız gözüküyor da o da sizi güçlendirecek. Ben nasıl fark edebildim? Yani ne hissettiğini nasıl düşünebiliyorum? Veya o kişi hakkında nasıl ne olduğunu görebiliyorum diye bir şeyleri fark edeceğiniz gözüküyor bu hafta. Hatta böyle birileri bir şeyler gizliyorsa Sizin hani arkanızdan gizli saklı bir şeyler yapıyorlarsa onu bile ortaya çıkarabilirsiniz. O kadar yani sezgileriniz güçlü gözüküyor. Bakın hem kedi sezgisel güçleri fazla hem de aslan. İkisi de kedigillerdendir. O kadar sezgileriniz güçlü ki bu hafta çok fazla böyle insanları nasıl desem konuşmadan düşünce olarak öyle anlayacaksınız ki her şeyin farkına varıp birçok gizli belki gizemleri ortaya çıkaracaksınız. Belki de çıkarmak için çabalayacağınız bir olay vardır da bunun için de çabalıyor olabilirsiniz. Hani bir şeyleri ortaya çıkarmak istiyorum dediğiniz bir hikayeniz olabilir bu hafta. Ya da siz öyle uğraşmadan, çabalamadan bile ortaya bir sırlar, bir gizemler, bir gizli, hani gizli saklı olaylar bir anda ortaya dökülüverecek de bir şeylerin farkına varacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi alalım derken bir sürü kart geldi. Alalım mı hepsini? Hadi alalım o zaman. Havadis, bir haber mi bekliyorsunuz değerli izleyicilerim? Size 5 tane kart çıkmış. Hadi hepsini okuyalım o zaman. Evet, irtibat kurma ve iletişim, havadis. Bir haber bekliyorsunuz galiba. O haber gelecek. Bakın bir haber bekliyorsunuz. Belki de siz bir konuda çok çaresizsiniz ve bu çaresizlik de sizi korkutuyor gibi gözüküyor. Yani artık bir an önce gelsin bu haber. Bir an önce beklemekten sıkıldım. Hani koç burçları da biraz acelecidir ya. Artık bir an önce beklemek istemiyorum. Bir an önce gelsin. Çaresizlikten sıkıldım. Umutsuzluktan, umudumu yitirmek istemiyorum. O küçücük kalan umudumu da yitirmek istemiyorum. Bu yüzden de çok korkuyorum. Tamamen umudumu yitirip kendimi korkularımla bırakmak istemiyorum. Bu şeyi çok istiyorum dediğiniz bir şey var, bir olay var. Çok istediğiniz bir şey. O haberin geleceği ve daha sonra artık bir kendinize geleceğiniz gözüküyor. Çünkü ahenkle uyum sağlayacaksınız. Hem aklınız hem kalbiniz arasında bir uyumu yakalayacaksınız. Böyle biraz rahatlayacaksınız. Şurada bir rahatlama vardı. Demek ki o sorumluluklardan biraz rahatlayacaksınız gözüküyor. O sorumluluğunuzu artık bir düzene koyacaksınız ki biraz daha artık hayatı akışında rahatça yaşamaya çalışacağınız gözüküyor. Bir de bir bağışlanmak var, bağışlamak. Acaba siz kendinizi mi affetmek istiyorsunuz? Çünkü o kadar çok insanların sorumluluğunu alıyorsunuz ki ve karşılığında göremiyorsunuz gözüküyor. Bu da galiba insanların bir şeylerin farkına varacaksınız da hani onlar bu şekilde, ben de bu şekildeyim, yapacak bir şey yok diye belki de karşınızdakileri de bağışlayabilirsiniz. Herkesin kapasitesi veya düşüncesi, düşünce yöntemi, alma verme dengesi bu şekilde galiba diye karşınızdakileri de affedip sanki onlarla bir uyum içerisinde olacaksınız gibi. Belki bu gelen haberle birlikte bütün korkularınız bitecek de belki de rahatlayacaksınız. Daha sonra artık hani bu kadar çabaya gerek yokmuş, tamam ben bu sorumluluklarımı bitirdim. Bundan sonra artık karşımdakilerini de kendimi de affediyorum dediğiniz bir hafta gibi gözüküyor değerli izleyicilerim. Bir de bu haftaya duygularınıza da bakalım mı? Sadece 3 kart çekmek istedim ama o 5 kart düştü. Kendilerini atınca almak istedim. 3 kart yeterli geliyor aslında. Bakın havadis haber dedik, mektup geliyor. Kartlar ne güzel birbirlerini onaylıyor değil mi? 2 tane birden almışım. Bakalım ne söylüyor. Yine bağışlanmak çıkmıştı. Affetmek ve romantizm çıkmış değerli izleyicilerim. Bakın haber, affetmek, romantizm. Demek ki kendi duygularınızla böyle çaresizce birinden haber bekliyorsunuz. Belki romantizm dediğine göre aşk duyduğunuz birinden belki bir hak, hukuk, adalet bekliyorsunuz. Ben seni bu kadar seviyorken sen neden bana haber vermiyorsun? Neden haberlerini alamıyorum? Neden beni kendi haberinden, kendi iletişiminden eksik ediyorsun dediğiniz biri varsa bakın bir haber geliyor. Hem de iki tane, hem duygusal olarak bunu düşünüyorsunuz, hem kalben böyle geçiriyorsunuz. Birilerinden haber bekliyorsunuz ve o haberleşme gerçekleşecek de sanki o konuda bir aydınlanma yaşayıp affetmek var, bağışlamak var. Yani ikisi de aynı çıktı. Af diliyorsunuz değerli izleyicilerim. Bakın bağışlayıcı olmak ve hoş görmek. Artık hoşgörüyle karşılayacaksınız. Yapılan hata veya sergilenen tutumlardan pişman olmak ve bağışlanmayı istemek. Bazen ise kişinin uğradığı haksızlıklar karşısında kendine merhamet etmek istemesi. Yani ya kendinize merhamet edip kendinizi affedeceksiniz ya da karşınızdaki insanlara karşı merhamet edip onları affedeceğiniz gözüküyor. Ama sonradan da birbirinizi bağışlayınca belki de bu çok sevdiğiniz bir insandı, uzaklaşmıştı. Şimdi belki yakınlaşacak. Sonradan da romantizm doruklarda olacak galiba. Çünkü bakın duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk ve tutku, duygularla hareket etmek. Artık biraz daha duygularınızla hareket edeceğiniz, duygularınızı ön plana koyacağınız bir hafta gözüküyor. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. İş konusunda ne söyleyecek bize? Hava üçlüsü, su şövalyesi, ateş ası.
Evet, büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. İş konusunda büyük bir üzüntü yaşıyorsanız artık iyileşmek için kendine zaman harca diyor. Bakın burada da kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Değerli izleyicilerim, 3 tane affetme, 3 tane bakın affetmek, bağışlamak, bağışlamak, affetme diyor. Kendini ve başkalarını affetme. Burayı okumamıştım ama affetmek, hoş görmek, bağışlamak, yapılan yanlışlar sonucunda kendimize acı vermeye ya da başkalarının bize acı vermesine son vermek, başkasını ya da kendini affetmek. Bakın 3 tane kart hep affetmek çıktı. Ahenk, uyum, bir de şurada uyum çıkmıştı. Akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalama, ılımlı yaklaşımlar, iyi geçinme. Demek ki bir konuda artık affedeceğiniz, ya kendinizi ya başkalarını affedeceğiniz, hem iş konusunda hem genel hayatınızda birilerini affetme ya da affedilme duygu. Yani kendinizi affetme. Bir şeylere çok acı çekmişsiniz ya, artık hayatla uyum içerisinde olacağınız gözüküyor. Bu zamana kadar yaşadığımı yaşadım. Ya iş konusunda ya genel hayatında 3 kartta da mı çıkar değerli izleyicilerim? Üçünde de kendinizi ve başkalarını affetme ihtiyacı duyuyorsunuz bu hafta. Sanırım artık onlarla ya kendinizi ya başkalarını affedip kendinizle veya başkalarıyla ılımlı, uyumlu bir şekilde yaşamaya karar verdiğiniz bir haftaya girmişsiniz değerli izleyicilerim. Evet, su şövalyesi çıkmış, aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Demek ki bu hafta aşık olduğunuz bir işe başlayabilirsiniz. Böyle tutkularınızın işine başlayacak olabilirsiniz. Eğer öyle tutkularınızın işine başlamayacaksanız sevdiğiniz ve aşık olduğunuz bir insanla belki bir iş anlaşması yapabilirsiniz. Onunla bir işe başlayabilirsiniz gözüküyor. Artık duygularını dengeleme ihtiyacı diyor. Şurada da bir ahenk vardı. Bir şeyleri artık dengelemeye gelmişsiniz değerli izleyicilerim. Bu hafta o kadar uyumlu, ılımlısınız ki bu hafta sizin için denge haftası olmuş. Bu haftanın mottosu bazen böyle hepsi bir arada uyumlu olunca çok güzel cuk diye oturuyor yerine. Demek ki bu hafta ahenk içerisinde kendinizi affedeceğiniz ılımlı bir haftaya girmişsiniz. Ilımlı ve uyumlu. Ateş asıyla ilginç yeni bir fırsat. Kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet, şurada da bir başlama vardı. Demek ki yeni bir işe başlıyorsunuz. Çok sevdiğiniz bir işe. Belki bir terfi aldınız. Belki yeni bir aklınıza bir fırsat geldi. Yani değişik, ilginç bir şeyler oldu. Aklınıza geldi bir anda. Onu iş olaraktan, hobinizi, belki bir hobiniz vardı. Onu işe çevirecek olabilirsiniz. Ya da işinizde aklınıza güzel bir fikir gelip de sizi ilerletmeye çalışacak olabilir. Öyle güzel bir şeye başlayacağınız gözüküyor ve hayatını şimdi değiştir diyor. Bir değişiklik var hayatınızda değerli izleyicilerim. Ya Ya böyle değişikliği ruhunuzda yapacaksınız, ya bilincinde, ya kalbinde yapacaksın. Yani bir şeyler var ama sizde bir değişim olacak. Bir şeylere artık uyumlu, ılımlı olacak. Ya işinize adapte olacaksınız. Yeni bir işe başlayıp da hani bulunduğunuz yerden üst bir terfi alıp da üst bir rütbeye geçip de orada ılımlı, uyumlu bir şekilde belki de bir çalışma arkadaşlarıyla. Çünkü aşık olmaya da evlenme teklifi, sosyal bir etkinlik daveti demiş ya, dengeleriniz, hani duyguları dengeleme ihtiyacı. Sanırım böyle duygularınız doruklarda olacağınız bir işe başlayacak olabilirsiniz. O çok sevdiğiniz, istediğiniz bir terfiyi alabilirsiniz ve orada çok sevineceğiniz için böyle içiniz kıpır kıpır olacak. Biraz heyecanlı bir şeyler yaşayacağınız gözüküyor. Orada kendinizi elinizden geldiğince dengeli, ılımlı olmaya çalışacağınız gözüküyor. Çünkü böyle çok heyecanlı gözüküyorsunuz değerli izleyicilerim. Bir şeye başlıyorsunuz, yani bir şeye harekete geçme zamanı, artık bir şeye başlama zamanı diyor Ateş Ası. Hayatınızın değişeceği bir hafta gözüküyor değerli izleyicilerim. Evet, bu kadardı benim anlatacağım. Bu haftanız bu kadardı değerli izleyicilerim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir öngörüde bulunmuştur kartlarımız. Ve umarım sizlere bir faydası dokunur bu kartlarımızın, bu anlatımlarımızın diyorum. Ve bu hikayeler, bu enerjiler kiminse alta benim hikayem veya benim enerjim diye yazarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hatta sizin hikayeniz veya enerjinizle uyumlanmadıysam bile kanalıma destek açısından bir emoji dahi bırakırsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Beğenen, abone olan ve yorum yapan elleriniz dert görmesin diyorum. Ve sizin o güzel kalbinizden öperek sevgiyle uğurluyorum. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Koç burçları.